Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Ben bugün çok iyiyim. Ee, keyfim de yerinde. Çünkü çok sevdiğim bir arkadaşım yanımda. Nihat. Ee, istersen sen kendini tanıştır.
Ben Nihat, eee, on sekiz yaşındayım.
Nereden geliyorsun?
Ç- Tekirdağ Çerkezköy'den geliyorum.
Gerçi ben biliyorum nereden geldiğini ama dedim yine bir duyurayım. Ben onu ilk birkaç sene önce, hatta bayağı oluyor, bir konserinde sesini e, duymuştum. O zaman yaşı daha küçüktü.
Evet,
Lezzetli bir sesi vardı. Okuduğuna ben hayran kaldım. E, tabii arada yıllar geçti. E, kendisi büyüdü ve sesi de birlikte değişti. Fakat güzel değişti ve beraber bir şarkı söylemek istedik.
evet, evet.
Değil mi? Evet. Ağlıyorsan Kime Ne şarkısını birlikte söylemeye karar verdik. E, altyapılarını hazırladık. Albümdeki altyapılara yakın. Fakat ses tonları değişik. E, çünkü Nihat'la benim ses tonum aynı olmadığı için tam ortasını bulduk. Umarım beğenirsiniz. Ben sizin duygularınıza inanıyorum. Bu şarkıyı tabii e, bu kanalımda dinleyemeyeceksiniz. Çünkü bu şarkıyı baştan sonuna kadar Musicom Prodüksiyon e, YouTube sayfasında dinleyebilirsiniz. Söylemek istediğim şeyler var mı?
Eee, Ben müziği çok seviyorum. Müzikle olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Eee, küçük yaşımdan beri eee, alabildiğim kadar müzik eğitimi aldım. Bağlama çalıyorum. Gitara falan başladım. Kısacası müziği ve İsmail abi seni çok seviyorum.
Ha, teşekkür ederim kardeşim. Ben de seni çok seviyorum. İyi ki buradasın. Musicom Prodüksiyon YouTube sayfasının linkini e, az sonra paylaşacağım. Evet, o sayfadan bizi ziyaret edebilirsiniz ve şarkıyı ağız tadıyla dinleyebilirsiniz. Kulak tadıyla dinleyebilirsiniz. <laughs>